Trabzonspor'da sonunda o maliyet balonu şişti ve patlayınca da yani mecburiyetten Uğurcan Çakır'a, Hüseyin Türkmen'e, işte Serkan Asan'a, bak Yusuf Yazıcılar, Abdülkadir Ömürler zaten sen onu bağlasan çıkacak adamlar yetenek açısından.
Mecburiyetten bir öze dönüş oldu. Yusuf Yazıcı. Hı hı. Hı hı.
Senin esas Abdülkadir Parmak'ın yaptığı çok saygıdeğer bir şey.
Doğru.
Hepsi saygıdeğer ama Abdülkadir Parmak saygıdeğer, Serkan saygıdeğer. Yani vardı şimdi kiralanan Batuhan Artarslan vardı. O da kendini göstermeye çalıştı. Kullanıldı bir şekilde. Dolayısıyla Trabzonspor'un ne kadar değerli bir camia ya da bir organizasyon olduğu bir kez daha bu süreç içerisinde ortaya çıkmış oldu.
Hı hı.
Yani küllerinden doğdu. Şimdi hiç yoklukta işte Faruk çıktı oynadı. Dördüncü kaleci Kaan Moradaoğlu çıktı oynadı.
Hı hı.
Yarın öbür gün bir şey olur. Forvet'te de hiç beklemediğimiz bir forvet çocuk çıkar. İki gol atar sonra yeniden kulübeye döner belki.
Evet. Şimdi devam edeyim ben. Erce, Marlon ve Hosseini teste girecek. Abdülkadir Ömür ve Tronsen'in de uzun süreli sakatlıkları var. Şu an için eğer test sonuçları negatif gelirse iki eksiği var diyebiliriz sadece Trabzonspor'un. Abdülkadir Ömür ve Tronsen. Bu eksikler doğrultusunda.
Ya Abdülkadir'e çok üzülüyorum çünkü şunu da görüyorum.
Evet.
Abdülkadir şimdi bundan önceki dönemde de Yusuf Yazıcı mesela mevkiini buldu. Lille'de çok doğru bir transfer gibi gözüküyor. Abdülkadir Ömür de sürekli takım içerisinde hangi hoca olursa olsun pozisyonu aranan bir oyuncu kimliğindeydi. Yani o ihtisaslaşacağı pozisyonu bulsa bir tık daha üste atıp o da Avrupa'nın önde gelen ya da gelecek vadeden ya da bu işi iyi organize eden bir kulübüne transfer olabilirdi.
Hı hı.
Ancak bu arka arkaya gelen sakatlıklar öyle kritik, yani daha oturmadan, oyuncu kimliği oturmadan Abdülkadir Ömür'ün saha içerisindeki rolü, yani bir takıma girdiğinde Abdülkadir'in rolü, Trabzonspor mevcut kadrosundaki rolü.
İki sezon üst üste.
Şimdi biz Abdülkadir için hep diyoruz ki alır götürür, son derece yetenekli, işte yetenekleri Messi ile mukayese ediliyor.
Hı hı.
Okey ama sahanın hangi bölgesinde oynayacak? Buna göre nasıl bir defansif rol biçilecek?
Hı hı.
Etrafındaki oyuncularla iletişimi ne olacak? Yani bu karar alma mekanizmasında gelişim göstermesi gerekiyordu. Abdülkadir'in kaleyi yoklaması gereken şut şeyini geliştirmesi gerekiyordu. Yani gerçekten de 2 senelik bir kayıp
Çok talihsiz, çok talihsiz sakatlıklar yaşadı gerçekten.
milli takımımız açısından da çok büyük eksik. Umuyorum öyle de olacağını da zannetmiyorum. Hani bir şey hikayesi olmaz.
Yani bundan inşallah yaparım da 20 sene sonra kırılma anını Abdülkadir Ömür'ü alınca işte evet Abdülkadir Ömür kırılma anına hoş geldiniz. Hayatınızın kırılma anı neydi deyince 2020 sezonunda ikinci kere sakatlandım ya.
2020-2021'de.
İşte orada dönemeyeceğimi anlamıştım. Aslında ben futbolu orada bıraktım gibi cümle.
Hı hı. Umarız olmaz.
Olmaz. Daha çok yani diz sakatlıklarından çok dönen oyuncular var.
Çok genç.
Arka arka yani aşil kopanlar dönüyor artık. İşte Caner, David Beckham 38 yaşında döndü aşil kopmasından.
Hı hı.
Daha ağır sakatlıklar olarak söylüyorum. Yeter ki kafaca kendini sağlam tutsun. Çok yetenekli çünkü.